Yerel seçim öncesi kulisler hareketlendi malum. C H P'nin ittifak için yeni seçenekleri değerlendirildiği iddia edildi. Meral Akşener'in kurultaydaki sert sözleri tartışılırken ittifak denklemine İYİ Parti yerine Zafer Partisi'nin dahil olabileceği konuşuluyor kulislerde.
Biz çalışmamışız, onun için seçim kaybedilmiş. Aynı İstanbul'un kazanılmasının sebebi H D P'dir dediğiniz gibi. İyi, bundan sonra size hayatta başarılar diliyorum.
Akşener köprüleri attı mı? Millet İttifakı dağıldı mı? Siyasetin sıcak tartışması sürerken C H P'nin yerel seçim öncesi yeni bir ittifak ortağı bulduğu iddia edildi. Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turunda Kılıçdaroğlu'nu destekleyen Zafer Partisi ile yakınlaşma iddiası sızdı kulislere.
Sayın Kılıçdaroğlu'nu destekleme kararı verdik. Hayırlı olsun.
Umarım Türkiye e, güzel güzel günlere gebe zaten.
Seçim yenilgisi sonrası C H P liderini ziyaret eden ilk genel başkan olmuştu Ümit Özdağ. Akşener'in kurultaydaki sert çıkışı sonrası da görüşme trafiğinin hızlanacağı ileri sürüldü. İYİ Parti'den istifa eden isimlerin parti kurup kurmayacağı da C H P'nin yakın markajında iddiaya göre.
Umarım çok daha güzel bir atmosferde seçim sonrası tekrar buluşacağız ve Türkiye'yi huzura kavuşturacak adımları kararlılıkla atacağız.
Altılı Masa'da C H P listelerinden milletvekili seçilenler kendi partilerine dönerken dikkat çeken bir yorum Demokrat Partili Cemal Enginyurt'tan geldi.
Cumhuriyet Halk Partisi zaten ittifak yapsa da yapmasa da yüzde yirmi beşi alırdı. Bu otuz dokuz vekilin C H P'ye borcu vardır.
Partisinde değişim tartışmaları devam eden C H P lideri ise vefat eden dayısının cemevindeki cenaze törenine katıldı. Kılıçdaroğlu sıcak tartışmalara girmedi ama siyasette gözler iki bin yirmi dörtte yapılacak mahalli idareler seçiminde Millet İttifakı'nın nasıl bir yol haritası çizeceğinde.